Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle kinetik enerjinin kütleye bağlı olduğunu gözlemleyeceğiz. Hadi gelin deney malzemelerimize bakalım. Bir adet eğik düzlem arabası, farklı ağırlıkta kütleler, tahta kalemi, sürtünme takozu, eğik düzlem tahtaları ve eğik düzlem tahtalarını yaslayabileceğimiz kutular. İlk olarak deneyimize eğik düzlem tahtasına yirmi gram kütlemizi taktım ve eğik düzlem tahtasının üst kısmından bırakıyorum. Bakalım sürtünme takozumuzu ne kadar ileri sürükleyebilecek? Evet. Sürtünme takozunun kaldığı yeri çiziyorum. Şimdi ise eğik düzlem arabamızdaki kütleyi arttırıyorum. Yeniden eğik düzlem tahtasının üst kısmından bırakıyoruz. Evet. Gördüğünüz üzere eğik düzlem arabamızdaki kütleleri arttırdığımızda kinetik enerji arttı. Eğik düzlem arabası daha hızlı bir şekilde sürtünme takozunu sürükleyerek daha uzak mesafeye gitmesini sağladı. Deneyimiz bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.